Lame bir hareket lan. Ha ne diyeceğim? Geçen biri video çekmiş ve video milyonu izlenmiş. Ve altında hani belki var on bin tane yorum, beş bin tanesini biz bunu yıllar önce Alp'ten öğrendik. Amını sikeyim. Adam ne yapıyor biliyor musun? Kağıdı çıkartıyor öyle baş parmak kadar kocaman kağıt.
Ha gördüm onu Instagram'da, gördüm gördüm.
Ortaya yapıştırmış tabi.
Ben seni tek diyecektim altına da.
Kanka senin o zaman niye monitörün ortasında böyle bir iz vardı?
Yok kanka biliyorsun olmadığını, neden böyle
Kanka ne
Sakız izi vardı lan.
boş yapıyorsun ki ya?
yap?
Bir tükürük izi vardı orada.
Oğlum sen kendi arkadaşlarını sorgula. En son milyon dört yüz k özel videondu, üç yüz k falan dediler abone sayına. Hatırla.
Ben onu direni geçmek için her türlü söyledim.
Evet kanka, ben Berk'le size başka bir program yapacağım. Bunlar beni tanımıyor. beş puan alamadılar bunlar.
Ben çok üzüldüm orada. Hani biri diyor üç yüz on beş bin, diğeri diyor
Ka
Şahsen bu
üç yüz bin.
Tamam, iddia, iddiaları alalım.
olay, bu olay benim umurumda değil. İddiamı bekliyorum.
Damla'yı da alın Discord'da, o da Berk'le atsın.
Yani.
Ben evrime ne sokayım arkadaşlar iddia olarak?
üç üç grup oldu.
Adam o kadar saçını boyattı yani dört yüz bin özel için. Yani kimsenin umurunda değil. Tamam kanka. Tamam şey.
Ne yapıyoruz iddialar? Şimdi kim kime sikmek ister?
Ben bu arada dövmeci buldum. Dövmeci buldum. Ne zaman yaptıralım? Bulduk bir tane. Eve gelecek yapacak.
Yayında yaptıralım ama ben şeyi sordum. Dövmenin sesi yayına full gitmemesi lazım.
Yayının başında yapar. Başlar o zaman. Biz sonra bitiririz mutfakta falan. Sonra geliriz buraya gösteririz.
Q R kodun çalışıp çalışmadığın garantisini veriyor mu adam?
Bak, o garanti bir tık sitesiyle de alakalı. Q R kodu yaptırdığın site patlarsa gidiyormuş.
Patlamayacak site bul abi. Patlamaz siteler ya. Öyle kolay bir şey değil.
Kanka ya patlayabilir de yani. Q R kodu kısaltan siteye bağlı. Ben şeyi bekliyorum bir süredir. Bitleye falan bu işe girse de yıllardır var ya herifler. Bitleye girse o işe Bitleye yaptırsak.
Niye girmiyorlar acaba?
Bilmiyorum abi.
Q R kodun sitesi değişirse boşa gidiyor Q R kodu. Burada böyle siyahlık olarak kalıyor.
Evet evet kalıyor böyle. <laughs> Hiçbir yere de yönlendirmiyor.
Saç kazıtma cezalı. Yok o kadar ağır şeyler değil ya. Ha Diren girebilir gerçi ona da.
Ya beyler durun ya. Ben bana oluyor gerçi kanka.
Evrimle Diren saç kazıtma cezasına girse ne oluyor? Diren için bir anlamı yok.
Ben kazıtmam ama ya.
Yok, sert bir şey olması lazım ya.
Benim için bir anlamı yok.
Eğilime girer.
Ben bir de geçen gün sakalıma da değer biçtim. Kusura bakmayın.
Değer mi biçtin?
Evet. Benim çünkü iki yıl falan olmuş.
Maddi değeri var yani artık onun.
Kanka evet, sakalı sıfıra düşmeyeli iki yıl olmuş benim.
Kamerayı büyüt, telefondan göremiyoruz. Hemen kardeşim.
Kanka. Aa, oğlum benim o kaç sene oldu belli değil lan.
Benim belli, onu da iddiada kaybetmiştim.
Kimle kim yapsın ilk chat?
Ben direnle girmek istiyorum kanka.
Kimle kim yapsın ilk?
Yo ben evrime saplayacağım zaten, tamam.
Ben de Berk'le girelim o zaman.
O domuzun bir şeyini, ifadesini alacağım ben.
Ha, Evrimle Diren giriyor.
Sen onu gördün mü abi?
Alp sen ben de giriyorsun.
Gördüm kanka ve üzüldüm.
Damla'yla da Berk giriyor.
Öyle uygun gördüysen.
Kanka ikisi dijital, rahat olur. Siz de fizikselsiniz işte.
Evet. Bunlar hep yayıncılık tecrübesi.
Hızlıca çözülür.
Ben başlayayım. Benle evrime iddia bulsunlar bu arada.
Ben ama artık daraldım son.
Tamam, iyi bir iddia lazım.
Tüm anons yayınları benim hep eksi bakiye demek oluyor amına koyayım.
Kanka. Ben kazanırsam Diren.
Hı.
Ben kazanırsam seni Fotoşinka dörtte uçan çocuk yapayım.
Ben ne yapacağım? Seni adam yerine koyayım ben de. En büyük ceza bu olsun bana.
Sen de bana diss at, ne yapayım?
<laughs>
Bana bundan büyük ceza yok.
<laughs>
Arkamdan domuz atıyormuş ya hıyar.
Kanka sen de klipte dansöz yap evrime.
Ay yok lan klibime.
Çok etkili olurdu.
Durduk yere niye klibime şey
Kanka bir de ben o kadar kıvrak değilim yani.
Abi klip, klip izlenmez yani o zaman güzel olmaz ki.
Tak taka tak taka. Hadi bul bir şey bak, buna oynarım.
Güzel. Photoshinka dörtte taşak olanı yapacağım ben yani. Onu anladım.
Uçan çocuk. Kanka millet bayılıyor uçan çocuğa.
Ama o pozları vereceğim. Benim yatakta böyle zıplayacaksın havada.
Yatakta zıplayacağım bir tane.
Ha, şöyle falan yapacaksın havada.
Arkadaşlar biz ne yapalım?
<laughs> Oğlum çok iyi.
Bak büyük iddia, eğlenceli bence. Ama dire, e, direnin de evrimden alacak iyi bir şeyin olması lazım, belirleyelim. Taş kazıtma dediler.
Of. Oy.
O çok ağır be.
Kanka aman diyeyim bak
Çocuğun bir o
Çok ağır ya.
kanka.
kaldı yemin ediyorum. YouTube bir milyon plaketi için.
Yani benim ailemin bir sınırı var kanka. <laughs> Yani anladın mı? Babam gülüyor ama beyler videodan sonra da sikiyor yani. O adam bir cinnet geçirecek artık yeter.
Ee, Evrim'in arabasını kullan. İki hafta.
Aa ben doğru. Ben araba almayı düşünüyorum ya. Şey yapayım. Sen de bir eğitim yapayım. İki hafta.
Ben bunu tamam kanka.
Tamam hepsinde yanımda olabilirsin ama olmasan daha iyi.
Tamam kanka ben çok sevinirim bunu sana öğretirim evet.
Harbi mi?
Hayatına bunu.
Üç hafta o zaman.
Olur.
Kullan kullanamayacaksın ama sen.
Gezeriz.
Diren kullanacak sadece gideceğin yere.
Ben sensiz de kullanabilirim ama değil mi?
Tamam.
Evet. Öyle oluyor.
Evet mi?
Hayır.
Öyle oluyor. Alp'te öyle oldu.
Evet, evet hadi
Öyle bir şey
Alp'te öyle
hadi hadi
yok.
oldu.
hadi.
Tamam tamam kanka.
İki hafta sensiz de kullanabiliyorum.
Tamam.
Ya Diren'e çok aşağılık bir video yapılıyor Photoshinka'da.
Aşağılık değil kanka, uçan çocuk ya. Herkesin sevgilisi.
Uçan çocuk.
Vurursam laf yok. Gel iki vuracağım çünkü.
Evet kanka çocuk ünlü oldu amına koyayım uçan çocuk.
Vurursam laf yok değil mi? Fizikler mizikler falan.
Bizim son dönemde çok araba kazası oldu bu arada ya.
Hiç hiçbir şey olmaz kanka.
Eyvallah abi, eyvallah.
Ama bir kasko
Tamam başlıyoruz o zaman. Buyurun.
Tamam abi.
yaptıralım tamam mı?
Ha?
Buyurun.
Bir kasko yaptırırız.
Ya, yaptır bana ne Allah Allah, ben niye yaptırıyorum?
Böyle yavaş yavaş, sakin sakin.
Yana bak.
Ee, şey mi yapalım?
Kaç, kaç kasa abim? Sen söyle.
Kanka beş.
Beş mi? İlk kasamı açıyorum Evo. Hazır mısın? Geldim.
Eldiven aurası geliyor mu? Var mı bugün? Bir saçmalık olacak gibi.
Benim ya benim bir yerden yüzümün gülmesi ve bu çocuğa itelemem lazım. Tam olarak böyle itelemem lazım bu çocuğa.
Dakika bir gol.
Böyle ha, domuz.
Oo, Star Trek bir de.
Domuza. Arkadaşlar araba sürmeyi öğrenmek isteyen var mı aranızda?
Sen niye onu kimlere attın Evrim hakikaten o emotu? Benim de gücüme gitti.
Benim gibi ehliyeti olup da gerçekten araba deneyimi kazanmak isteyen var mı aranızda? Onlarla hep beraber öğrenelim. Çarpa çarpa.
Hey hey.
Çarpa çarpa vura vura öğrenelim. Var mı arkadaşlar?
Bir tane izleyici alın, onunla beraber gezin abi.
Herkes ben diyor bu arada.
Evet evet, onun da ama ehliyeti olsun, onun da sürüş deneyimi az olsun İstanbul'da mesela.
Oğlum bak bu olayın sözünü veriyoruz da pandemi var beyler, olmuyor öyle olaylar ya.
Ya maske takar.
Tamam oğlum bırakırız gider yani. Çalarsa da çalar, yapacak bir şey yok. <laughs> Basar gider uzaklaşır. Vın diye <laughs> dedim, araban da hızlı senin. Of. Pendik'e gidip kaydırmıyor muyum Evrim'in arabayı?
Tam boş alana götürün.
Ben ben de gelirim.
Orada.
Pendik boş alana gidip drift atmıyor muyum Evrim'in arabayla? Çak! Pendik pazarına gidiyoruz. <laughs> Allah.
Senin hislerin nasıl Evrim? Şimdi More Star Trek çıktı ilkinden.
Kanka yani kaybetsem bile benim için çok tatsız yani.
Star Trek. Yo yo sen sen o drift... Aaaa!
Kanka.
ikide iki.
Wow!
ikide iki.
Oğlum çok yakında, çok özür dilerim arkadaşlar. Bir tık çığlık attım.
Gene mor çıkardın lan.
Çok özür dilerim.
Bak.
Ama ne kadar sinirli olduğumu yayın başından biliyorsunuz arkadaşlar. Çok özür dilerim.
Kanki.
Evrim var mı bir comeback'in? İnanıyor musun yapabileceğine?
Bak diren Evrim diren.
Kanka ee, şeye inanıyorum şu an, kırmızıya mırmızıya inanıyorum.
Gördün mü bak nasıl açılıyor.
Mor Star Trek de olur. En azından berabere kalıp uzatma falan.
Biriyle berabere kalıyor.
Kanka sen kırmızı çıkarttın mı hiç hayatında?
Diğeriyle ne yapıyor?
Kırmızı.
Tabii tabii canım.
Yani yakın zaman.
Hatırlamıyorum ama mutlaka çıkarmışımdır.
Bu bir kırmızı değil mesela.
Diren üçe üç mü?
Bak bulaşıcı atık dediğimiz.
<laughs> üçte üç yaparsam olay ol. üçte üç yaparsam bırakır mısın?
Kanka bırakayım yani. <laughs> Hani boş yere kasada ziyan olmasın. Yara yedik belli ki.
Oğlum Diren zaten çok sinirliydi bir de yani adalet.
Peki Diren.
Çok iyi oldu lan.
Daha iyi öğren diye manuel bir araba kiralamam yok mu sana?
Yo hayır, senin araba. <laughs> Hayır hayır. Senin araba arkadan çekiş değil mi kanka? Ben harbiden o Pendik pazarında drift diyeceğim. Hikayemde de izlersiniz arkadaşlar. Gideceğim o Pendik pazarına, tamam mı? Orkunlar video çekti. Orada bir direğe vurana kadar döneceğim kendi etrafımda. Ne zaman direğe vurdum Evrim arayacağım. Evrim gel al arabayı diye. <laughs>
<laughs>
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bundan da şimdi sarı marı atıyormuş. Üçte üç mü?
Hadi oğlum. Açma şom ağzını. Açma şom ağzını. Çok yakında, çok yakında.
Haklarımızı deneyeceğiz arkadaşlar.
Çok yakında.
Haklarımızı deneyeceğiz.
Alp nasıl deniyordu? Ben eldiven çıkartmışım amına koyayım yetmiş bin liralık.
Bak istersen iddiayı burada bitirelim kanka. Berabere diyelim, manuel arabayla öğret.
Yo hayır, hayır hayır. Ben kendim de manuel almayı düşünmüyorum ki zaten. Zaten Cantu abi bana şey dedi. yedi yayını tamamlayamazsam bu önümüzdeki günlerde. Volkswagen Polo otomatik iki bin yirmi Comfort.
on günde yedi yayın değil mi?
iki bin yirmi bir Comfort.
Şu fareyi şurada koysak insan gibi.
Dördüncüyü mü açıyorsun?
Dördüncü açıyorum. Sakin ol abi, sakin ol. Sakin ol. Ben ne yaptım şimdi?
Oğlum ben şey anlamıyorum. Mesela bak fare sabit tamam mı? Benim bak bırak bir. Şöyle tam ekranın ortasında bir fare var mesela. Şimdi mesela kuzenim dese ki bana bilgisayara dokun.
Mavi gelince ben sinirlenip fırlatıyorum.
Şöyle yapıyorlar tamam mı? Ya böyle ya böyle ya böyle uzaya gidiyor. Ya bak fare buradaysa mesela bak dokunuyorum şimdi izle. Bak hala fare burada. Bunu yapmanızı bekliyorum ben sizden.
Ama sinirlenince insan fırlatıyor fareyi.
Kanka saldıracağım sana ya.
<laughs> Hareketi kestiniz mi? Hareketi kestiniz mi?
Hayır bana yiyeceğiz ondan sonra şiddet falan diye.
<laughs> Hareketi kestiniz mi?
O sensitivity'den dolayı alışkın değil yavaş.
Evet evet, benimki normalde çok...
Yavaşa alışkın değil o yüzden uzaya mı çıkıyor? Bak.
Aa oğlum.
Ben şimdi dördüncüyü açıyorum değil mi kanki?
Lan bu açık pembeye falan da kazanıyor değil mi şu an?
Açık pembe dediğin kırmızı kaldı.
Tabi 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 tabi.
Kırmızı dışında açık pembe de var
Evet
Hayır şuna da
mı?
evet.
kazanıyorum abi.
Onları çıkartamaz ki.
Öyle düşünmeyin. Ufkunuzu açık tutun.
Kanka böyle bir yerden gol yemeyeyim ya.
Ufkunuzu açık tutun.
Böyle bir yerden geliyor.
Çocuklar, çocuklar.
Drift videosu geliyor. Beşinci kasamı açıyorum.
Sona, son kasalar.
Geliyor. Drift şöleni geliyor. Instagram ilk bin lira can. Tu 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 tu. Cantu abi sen de kaydırmak ister misin?
Neyi?
Kaza sonuçta senin, senin kazan olmuyor.
Yaparım. Aaaa!
Oğlum ben dedim altına düşecek bu
Ay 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 ay
Pat amına koyayım.
ibne dedim.
Siktir git buradan.
ay.
Ebenin amı ya.
Siktir git buradan.
Kanka böyle bir şey yok amına koyayım
Siktir git buradan.
Of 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 of
ya.
Lan.
of. Dedim ki bugün bir enerji var.
Böyle var ya,
Oğlum.
Beyaz, sarı,
yerleştirdim amına koyayım.
Oğlum böyle.
eldiven. Gelecek.
Yerleştirdim amına koyayım.
Gelecek.
Tak diye yerleştirdim.
Bak iddia olunca geliyor, fark ediyor musunuz? İddia olunca geliyor.
Şu an Diren üç haftalık araba kazandı.
Oğlum çok Evrim şimdi gidiyor muyuz kaymaya?
üç haftalık.
Şimdi gidiyor muyuz?
Üç... Oğlum çok güzel lan bu arada.
Ya ne alaka abi?
Tut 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 tut
Çok güzel
Ebo,
tut tut tut.
eldiven.
bro, bu piç eldiven çıkartarak benim arabamı almıştı.
Kan.
Eldivenle kendi arabasını kaybetti.
Kanka nasıl kaybediyoruz? sekiz çiziyor muyuz?
Oy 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 oy.
Anahtar, ruhsat.
Oha! Hepsi hazır şu an.
Abi oha getirdi direkt, getirdi direkt, anahtarlık ruhsatı getirdi.
Yes be! Yes be! Çok güzel geldi.
Buradan basınca açılıyor mu?
Buradan açılıyor mu? Dene. Ya dene no.
Artık senin araban değil mi?
Ananı ne oluyor lan?
<laughs> Pardon, kafana geldi. Sekip oradan.
Hey.
Elektrik falan çarptı bir şey oldu.
Omzuma geldi benim de. Ne gerek yok kırmızı.
Nerede?
Can abi.
Bir
Melih hoş
Önemli değil
şey diyeceğim.
geldin.
Bir şey diyeceğim.
anahtar ya.
Kaskosu yok muydu?
Abi en pahalısı gelmiş.
Ee...
En pahalısı mı gelmiş?
Evet abi.
Kanka.
Nasıl lan kırmızı dedi.
Oğlum nasıl? Kaç para bu? Reason.
Az aşınmış. Bunun faktörünü bilmiyorum.
Kaç para bu eldiven? Factory'nin mi?
Ne?
Az
Az aşınmış, az aşınmış, az aşınmış.
Ay azışmış bu. Of.
Bakarız.
Bak beş tane, dokuz, dokuz tane kasa açtık, şu geldi. Kaç para bu?
Diren telefonun.
Kanka iki tane de mor çıkardı.
Oğlum bak benim arabamı bir hafta el koydu.
üç bin lira.
üç bin lira.
Benim arabamla kaza yapıldı.
Evrim telefonun yerde lan, al şunu.
üç bin lira. Kırmızı eldivenimle bir counter'ımız yok mu? Ay çok seviyorum iddiaları ya.
Abi benim orada bir anahtarım olacaktı arabanın.
Nerede ya?
Arabanın anahtarını versenize.
Dur bulacağım ben onu.
Şş, bak minimum iki tane kaza yapman gerekiyor.
Bak Diren nasıl sahiplenmiş, Evrim elini bile kaldırmadı arabanın anahtarına.
Tutamayabilirdim. Tutamayabilirdim, tuttum yemin ederim. Tutmamayı düşündüm bir an ama benim arabam ya bir hafta. Bu bozulursa...
Kanka pardon, senin de kafana geldi tavandan sekip.
Yo omzuma geldi, sıkıntı yok.
Tamam.
Kardeşim benim. Oğlum çok mutlu oldum lan. Şş.
Bir şey söyleyeceğim, ben size demedim mi?
Çok zevkli oluyor arabayla kaza yapınca.
Bak bugün bir eldiven enerjisi var diye. dokuz
Kırıyor.
Kanka
tane açtık.
Kardeşim yok mu yanlamamız?
ben dedim ama bu eldiven çıkaracak diye. Ben dedim zaten.
dokuz tane açtık. üç bin lira.
Kanka İstanbul'da bazı çöplüklerin yeri bozuk, tamam mı?
Bugün her türlü kârdayız.
İttire ittire düzeltelim onları böyle.
üç dört yüzmüş.
<laughs>
O konteynerleri
Abi
Aa şey challenge
düzeltmek lazım.
Diren eline sağlık ya.
yapmıyor muyuz? Yüz günde bırakıyorum arabayı. Bir hafta kapısı açık. Ne
Ben son kasayı
Dene, deneyelim.
olacak acaba?
açmak istemiyorum.
Deneyelim.
Neyi?
<laughs>
Son kasayı açmak istemiyorum.
Bunun üzerine eldiven daha iyi çıkartırsan tarih yazarsın.
Yok ben açmak istemiyorum. Çünkü eldiven çıkarsam bile o kazanıyor kanka.
Evet çünkü mor önde ya, mor olarak.
Evet.
İki mor var ya.
Ama daha iyi bir
Mor olarak önde olduğu için.
Ama
eldiven. Bak
Yani
Star
faktörünü çıkar.
ihtimal, ilk defa bu iddiada ihtimal
Trek eldiven çıkart. Star Trek eldiven çıkart.
kanka.
Beynin yandı değil mi?
Yok kanka öyle bir eldiven.
Biliyorsun ne oldu.
Kardeşim.
Düşünme düşünme. Star Trek eldiven yok.
Kardeşim bunun arabasıyla
Aa, Star Trek eldiven yoktur evet.
Bundan daha pahalı bir eldiven çıkartırsan gene kazanamıyorsun.
Hayır gene kaybediyorum. Çünkü renkten yapıyoruz abi.
Yok.
Evet.
Canta bunun arabasıyla
Abi.
Yani şu an ilk defa bu iddiada teknik olarak kazanma ihtimalim yok kanka.
diğer araba satılan yerlere gideceğim.
Evet.
Neyi çıkarırsam çıkarayım kazanamıyorum.